Zihninizin, endişeli düşüncelerin gelmeyi bırakmadığı bir savaş alanı olduğunu hiç hissettiniz mi? Eğer öyleyse, yalnız değilsiniz. Ama ya size tarihteki en parlak beyinlerden bazılarının bununla yüzleştiğini söyleseydim ve bize yardım etmek için güçlü ifadeler bırakırsam? Bugün, yol anksiyete ile başa çıkma şeklinizi değiştirebilecek 10 felsefi ifadeyi keşfedeceksiniz ve sonuncusu dünya görüşünüzü tamamen değiştirebilir. Sonuna kadar devam edin. Çünkü bu ifadelerden biri bugün duymanız gereken şey olabilir. Hadi gidelim. Birinci cümle, Stoacılığın en büyük düşünürlerinden Seneca'dan gelir. Gerçekten çok hayal gücünde acı çekiyoruz. Hiç yaşanmamış bir şey için kaç kez endişeli olduğunuzu düşünün. Zihin olumsuz senaryolar yaratır, sorunları arttırır ve bilinmeyenden korkarak bizi felç eder. Ama Seneca bize acılarımızın çoğunun gerçeklikten değil, kendimize anlattığımız hikayelerden geldiğini öğretir. Bu yüzden ne zaman endişe duyduğunuzu hissederseniz, kendinize sorun. Bu gerçekten oluyor mu yoksa sadece aklım durumu abartıyor mu? Bu basit yansıma her şeyi değiştirebilir. İkinci cümle, filozof imparator Marcus Aurelius'tan geliyor. Eğer kontrolünüzde değilse, sizi rahatsız etmesine izin vermeyin. Değiştiremeyeceğimiz şeyler için kaç kez endişeleniriz? Trafik, başkalarının görüşü, belirsiz gelecek. Marcus Aurelius, bize kontrolümüz dışında olan şeylere enerji harcamanın bizi yıprattığını hatırlatır. Bunun yerine, ne yaptığınıza odaklanın. Somut eylemler, hatta küçük olanlar bile, kaygıyı azaltmaya ve daha fazla zihinsel netlik getirmeye yardımcı olur. İşe yaramaz endişelere kapıldığınızı fark ettiğinizde, kendinize sorun. Bu benim kontrolüm altında mı? Değilse, bırakın ve devam edin. Üçüncü cümle, bir diğer büyük stoacı filozof olan Epiktetos'tan geliyor. İnsanları rahatsız eden, şeylerin kendileri değil, onlara bakış açılarıdır. Bu, kaygıya yol açanın durumun kendisi değil, o durumu yorumlama biçimimiz olduğu anlamına geliyor. Aynı sorunu yaşayan iki kişi tamamen farklı tepkiler verebilir. Algınızı değiştirirseniz, deneyiminizi değiştirirsiniz. Bir zorluğu engel olarak görmek yerine, onu büyümek için bir fırsat olarak görmeye çalışın. Bu, kaygının yükünü hafifletir ve duygularınız üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmanızı sağlar. Dördüncü cümle Taoizmin büyük ustası Lao Tzu'dan geliyor. Eğer depresyondaysanız, geçmişte yaşıyorsunuz. Eğer kaygılıysanız, gelecekte yaşıyorsunuz. Eğer huzurluysanız, şimdiki zamanda yaşıyorsunuz. Kaygı, zihnimizin henüz gerçekleşmemiş gelecek senaryolarına takılıp kalmasıyla ortaya çıkar. En kötüsünü hayal ediyoruz. Çoğu zaman asla gerçekleşmeyecek endişeler yaratıyoruz. Ama gerçek huzur şimdiki zamandadır. Farkındalığımızı geliştirmek, derin nefesler almak ve ana odaklanmak kaygımızı azaltmamıza yardımcı olur. Kendinize şunu sorun. Durumumu iyileştirmek için şu anda ne yapabilirim?
Bu, netlik getirir ve bilinmeyene karşı korkuyu azaltır. Beşinci cümle Buda'dan geliyor. Acı kaçınılmazdır, ızdırap isteğe bağlıdır. Hepimiz zorluklarla, kayıplarla ve zor zamanlarla karşı karşıyayız. Bu hayatın bir parçası. Ancak süregelen acı, gerçeğe karşı dirençten, değiştiremeyeceğimiz şeylere karşı içsel mücadelemizden kaynaklanır. Acının varlığını kabul edersek, olumsuz düşüncelere kapılmadan onunla nasıl en iyi şekilde başa çıkabileceğimize odaklanabiliriz. Bu benim başıma neden geldi diye sormak yerine, bundan ne öğrenebilirim diye sormayı deneyin. Bu zihniyet değişimi kaygıyı azaltır ve dayanıklılığı güçlendirir. Altıncı cümle Sokrates'e aittir. Değişimin sırrı, tüm enerjini eskiyle savaşmaya değil, yeniyi inşa etmeye odaklamaktır. Kaygı çoğu zaman geçmişe takılıp kalmamız veya geleceğe direnmemizden kaynaklanır. Neyin yanlış gittiğine takılıp kalıyoruz. Kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışıyoruz ve bu da ilerlememizi engelliyor. Sokrates bize, geçmişte olanlara üzülerek ya da gelecekte olabileceklerden korkarak enerjimizi boşa harcamak yerine yeni bir şey yaratmaya odaklanmamız gerektiğini öğretir. Kaygı ortaya çıktığında kendinize şunu sorun. Zaten olanı değiştirmeye mi çalışıyorum yoksa geleceğim için daha iyi bir şey mi inşa ediyorum? Yedinci cümle Nietzsche'dendir. Beni öldürmeyen şey, beni güçlendirir. Kaygı çoğu zaman başarısızlıktan, hatalardan veya acıdan korktuğumuz için ortaya çıkar. Ancak Nietzsche bize hayatın zorluklarının bizi yok etmek için orada olmadığını hatırlatır. Bizi daha güçlü, daha akıllı ve önümüzde bizi bekleyen şeylere daha hazırlıklı kılar. Engellerden korkmak yerine onları büyüme fırsatı olarak görmeye çalışın. Üstesinden geldiğiniz zorlukları ve bunların sizi bugün olduğunuz kişi olarak nasıl şekillendirdiğini düşünün. Her zor deneyimin bizi daha dayanıklı hale getirdiğini anladığımızda kaygımız azalır. 8. cümle Viktor Frankl'dan geliyor. Uyarıcı ile tepki arasında bir boşluk vardır. Bu boşlukta tepkimizi seçme gücümüz yatar. Kaygı çoğu zaman düşünmeden otomatik tepki vermemize neden olur. Olumsuz bir düşünce ortaya çıkar ve hemen korku, sıkıntı, huzursuzluk hissederiz. Ancak bir toplama kampından sağ kurtulan Frankl bize, tepki vermeden önce her zaman bir seçim anının olduğunu öğretiyor. Kaygıya kapıldığınızda derin bir nefes alın ve kendinize şu soruyu sorun. Bu şekilde tepki vermem gerekiyor mu? Yoksa farklı bir tepki seçebilir miyim? Bu küçük farkındalık alanı kaygıyla başa çıkma şeklinizi tamamen değiştirebilir. 9. cümle Dalai Lama'dan geliyor. Eğer bir sorun çözülebiliyorsa endişelenmeye gerek yoktur. Eğer çözülemiyorsa endişelenmek işe yaramayacaktır. Henüz yaşanmamış sorunları zihinsel olarak çözmeye çalışırken çoğu zaman kaygıya kapılırız. Varsayımsal senaryolar yüzünden endişeleniyoruz. Enerjimizi boşa harcıyoruz ve stresimizi artırıyoruz. Dalai Lama'nın öğretileri, değiştirebileceğimiz şeyler üzerinde harekete geçmemizi ve kontrolümüz dışında olanı kabullenmemizi hatırlatır. Kaygı duyduğunuzda kendinize şunu sorun. Şimdi bu konuda bir şey yapabilir miyim?
Eğer öyleyse harekete geçin. Değilse bırakın ve yolunuza devam edin. 10. ve son cümle Konfüçyüs'ten geliyor. Kendini yenen yenilmezdir. Kaygı bir gecede ortadan kalkmaz. Ancak düşüncelerimizi ve duygularımızı kontrol etmeyi öğrendikçe daha da güçleniriz. Gerçek güç, zorluklardan kaçınmakta değil, onlarla akıllıca yüzleşmekte yatar. Eğer bu ifadeler sizin için mantıklıysa, bu bilginin her gün uygulandığında hayatınız üzerinde ne kadar etkili olabileceğini hayal edin. Büyüme ve kendini tanıma yolculuğuna devam etmek için hemen kanala abone olun. Burada zihninizi güçlendirecek ve hayatınızı dönüştürecek değerli düşünceleri her zaman bulacaksınız. Bir sonraki videoları kaçırmayın. Belki de duymanız gereken şey budur. Peki şimdi bana söyleyin. Bu cümlelerden hangisi sizi en çok etkiledi? Aşağıya yorumunuzu bırakın.